Böyle bir iki az böyle.
Ne diyeceğim? Ha, güzel değil yani şey. Kendi bakmayın mı? Tamam mı?
Tamam.
Kafayı salladın mı? Çıksın mı? Tamam. Tamam mı? İbrahim, ha İsmail abi. Biraz biraz sallan sallan.
Gönderseydim bunu Allah kabul etmezdi. Baksana namazına.
İsmaila.
Kimlik
Abi. Abi onu o bilmiyor.
Gerek,
Aştara nane te.
Gerek, kure, kute.
Tamam. Va nane te, nane te. Aştara nane xwe bigire.
Ya yaşlılar ama şey bizim.
Çi va te ye? Hı. Te jî razî be. A tu vê derê jî îmze ke bavê. A dua, dua, estağfurullah, dua bike ji me re.
Razî bikin.
Ka destê te maç kin.
Dixwînim.
He.
Ne xerîbe dixwînim emimî.
Selamünaleyküm. Hacı abi, bu senin yemeğin Haliliye Belediyesi'nden getiriyoruz. Senden de razı olsun. Bu da ekmeği. Evet. O kalsın burada. Biz yarın yemek getirip bunu alırız.
Başım üstüne.
Başı var olsun.
Allah'a emanet, Allah razı olsun. Tamam. Başım üstüne.
Başı var olsun.
Allah Dua khasır.
Başlar daha okey.
Allah üstümüzden kaldırar.
Tamam. Baba şifata ye. Ere. Ere. E ne var ki? E belediye var ya. He. Baba nane te ye. Atınca ki.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak bugün Türkiye'nin geçirmiş olduğu koronavirüsle alakalı yaşamış olduğu sıkıntılar nedeniyle arkadaşlarımız gece gündüz demeden çalışmalarını yürütmekteler. Bizler de belediye olarak gerek 65 yaş üstü kronik rahatsızlığı olan, evde tek kalan, yemek yapamayan veya çeşitli nedenler ile komisyonumuzdan olur raporu almış ve gerekse bizde kayıtlı eşi cezaevinde olan, evde hiçbir geliri olmayan vatandaşlarımız dahil olmak üzere komisyonun belirlemiş olduğu kriterlerden geçen yardıma muhtaç ailelerimize Haliliye Belediyesi olarak daha önce de ifade ettiğim gibi evlerine sıcak yemek göndereceğiz demiştik. Onların kendilerinin buraya gelip almalarına gerek kalmadan bizler Haliliye Belediyesi'nin personelleri Haliliye Belediyesi'nin araçlarıyla bizatihi evlerine gidip kendi ikramlarını, kendi yiyeceklerini, kendi yemeklerini kendilerine takdim etmek üzere şu anda Haliliye Belediyesi bugünkü menüsüyle birlikte hazır. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Şu anda da arkadaşlar dağıtıma çıkmak üzereler. Yaklaşık 300 bireye, 70'e yakın haneye Haliliye Belediyesi olarak bugünkü yemeklerini göndermiş olacağız. Gün birlik zamanı, gün beraberlik zamanı hep birlikte el ele vererek inşallah bizler de belediye olarak her türlü imkanımızı seferber ederek vatandaşlarımızın yanında devletimizin, milletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın emrinde olmaya devam edeceğiz diyorum. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Bir tane daha.
Servis Sefer çağır, hepsini hemen gönderir. Servis geldi bana göre.
Yavuz Selim Bağırbaşı Atatürk Dev Geçidi, Süleymaniye Sancaktar, Yeşildirek, Bahçelievler, Karşıyaka, Süleymaniye, Bağırbaşı.